Aman Allah'ım, ne günlere kaldık namussuzlar.
Namussuzlar sizi! Ahlaksızlar! Namussuzlar! Açın kapıyı! Çıkın dışarı!
Açılın, ne yapıyorsunuz?
Çıkın lan! Çıkın dışarı!
Durun, durun, açılın.
Vurun! Vurun! Allahsızlar! Vurun lan! Namussuzlar! Vurun! Namussuzlar sizi! Ahlaksızlar! Vurun lan! Vurun! Vurun lan!
Bu iş olur mu ha?
Namussuzlar sizi! Belanızı versin! Allah belanızı versin!
Ay be ay. Ne şer, ne fedi.
Vurun lan! Vurun! Vurun namussuzlara! Ahlaksızlar!
Bazı şeyler vardır, anlatılması güçtür. Hem anlatması güçtür, hem de anlaması.
Nasıl yani? Sen anlatacaksın da biz mi anlamayacağız?
Bunu demek istemiyorum.
Ne demek istiyorsun peki? Tuvalete basıldınız işte. Var mı ötesi? Rezillik değil mi bu?
Sana göre rezillik. Bize göre de mecburiyet.
Bırak gevezeliği. Mecburiyetmiş. Var mı evlilik belgeniz?
Nikahlı değiliz. Çocuklarımız var.
Ne bilelim çocukların bir başkasının olmadığını? En iyisi bunları ilk istasyonda tuttuğumuz zabıtla birlikte güvenlik görevlilerine teslim ederiz. Memleketin kanunları var, nizamları var. Neyse cezaları görsünler terbiyesizler.
Çocuklar gerçekten sizin mi?
Bizim.
İnsan çocuklarından utanır, çocuklarından be. Her neyse çocukları alın içeri.
Gel yavrum. Gel.
Milletin içine nasıl çıkacaksınız şimdi ha? Nasıl çıkacaksınız? Allah belanızı versin. Tuh sizin yüzünüze. Neyse çocuklarınıza dua edin yine. Yoksa bırakmazdım sizi. Buradan dışarı çıkmayın, halk sizi parçalar. Oturun oturduğunuz yerde.
Kapıdakilerle konuşsanız iyi olacak.
Dağılalım arkadaşlar. Herkes yerine. Hızlarını alamamış karı koca bunlar.
Ahlaksızlık bu, ahlaksızlık. Mikrop bunlar. Terbiyene, terbiye ve bedeni. Mikrobun, mikrop.
Tamam tamam. Mikropluk, ahlaksızlık şu bu, dağılın işte. Her koyun kendi bacağından asılır. Dağılın bakalım hadi.
Seyit dedi ki sizi Şevket'in yanına götüreceğim.
Bize de öyle dedi. Sine yıkansın, temiz esvaplar verin giyinsin, tarak verin taransın dedi. Ay doğanda yola çıkacağız dedi.
Acıdı demek bana. Düşündü, düşündü, acıdı bana. Acıdı bana. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Eskiden alıştırmıştım kendimi ölüme. Ama Seyit öyle şeyler dedi ki nasıl desem, nasıl anlatsam. İçimde bir umut, bir umut yeşerdi işte. Eskiden korkmuyordum ölümden, istiyordum da. Şimdi korkuyorum.